Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere biraz geç okuma gönderiyorum. Çok fazla bir yoğunluğumuz var. E, aklınızdaki insana bakacağız. Aranızdaki engeller kalkacak mı? Bir yakınlaşma olacak mı bu kişiyle alakalı? Onlara niyet alalım. Öncelikle bu kişi, yani bu kişiyle aranızdaki en büyük engel bence duygusal bir engel. Yani hani ne olursa olsun, ister hayat şartları olsun, ister aileler olsun. Bu bir yana bence siz bu kişiyle alakalı şöyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani belki bir arada olamayız, sıkıntılarımız var, hani olmayacak şeyler var. Ama ben senin orada bana karşı duygularının olduğunu ve o duygularının derinliğini olduğunu görseydim keşke diyorsunuz. Hani anlatabilmişimdir umarım. Yani bu kişinin sizi sevip sevmediğinden emin değilsiniz ve emin olamıyorsunuz. İstiyorsunuz ki bana o sevgiyi hissettirsin ve göstersin. İşte engeller olur, sorunlar olur, beraber çözülür, e, bazen aşılır. E, ama yine de birlikte olunabilir mesela. Ama siz diyorsunuz ki biz birbirimize karşı bir engeliz zaten. Hani daha birbirimizle anlaşamıyoruz, daha birbirimizle mücadele ediyoruz, kırıyoruz, incitiyoruz, ego durumları yapıyoruz. Kaldı ki engellerle savaşacağız diyorsunuz. İşte buradaki bu kişinin duygusal olarak size kendini açmayışı söz konusu. Romantik bir kişi, duygusal bir kişi yapar. Yani sürpriz de yapar, e, güzel şeyler de yapar, e, konuşur da, işte ben yapmam etmem değil yani yapar ama yapmıyor arkadaşlar. Hani yapmadığı için bu. E, akışta istiyorsunuz. Yani zaman geçiyor, her şey gidiyor. O akışta güzel anlar yaşamak istiyorsunuz bence ve e, hani sizin için mücadele ettiğini hiç görmemişsiniz. Hani çaba göstermemiş, peşinizden koş, koşmamış. E, <laughs> Bugün aklınızdaki insanda da böyle bir tutukluluk var, fark ettiyseniz. Beni de burada şey <laughs> yapıyor. Yani e, normalde de öyledir. Fark edersiniz. Yani iletişimde, genel iletişimi sorunlu olan insanlar da böyle bilinçaltı olarak çok yoruyor bizi. E, açıkça konuşmaz sizinle ilgili, böyle hep dolambaçlı konuşur. Hani istiyorsunuz ki ben ona kapıyı kapatıp çıkıp gittiğim zaman da belki arasın, beni oraya getirmeye çalışsın. Yani bunu yapsa ne olacak? Ne var? Hani Beni beklemek yerine, bana gurur yapmak yerine, işte bu bizim kaderimizmiş demek yerine bizim için tek bir mücadele gösterebilirdi diyorsunuz ama yok. İşte bu da sizin için bir engel aslında. Mücadele etmemesi, ısrarcı olmaması, adım atmaması. Hani aranızda birazcık mücadele olsaydı beraber bir şeyleri aşabilirdiniz. Ama bu kişinin sizinle alakalı mücadele etme işi, size arkasını dönmesi ve sizin için en kolay yolu tercih etmesi sizin canınızı sıkan bir durum. Yani asıl engel bu, biliyor musunuz? En büyük engel bu. İlerlemişinizin nedeni, en büyük engeli bu. Şu anda e, gizemli gelebilir bu kişi. Yani hayatını merak ediyor olabilirsiniz. Ev hayatında ne yapıyor? Acaba iyi mi, kötü mü? E, nerede? Evinde nasıl, çevresi nasıl gibi bir merak olabilir sizde. Aynı zamanda kendini bir gizemlilik durumuna sokmuş. E, daha geri çekilip işte e, kendini çok ortaya koymuyor olabilir. E, ve size karşı çok strateji geliştirdiğini söylüyor. Hani diyorsunuz ki sürekli bir entrikanın içerisindeyim. Hayret ettiğim durumlar yaşıyorum. Hani saçma sapan <laughs> olaylar, durumlar, biri bitiyor biri başlıyor gibi. Böyle bir söz konusu ama şimdi aklınızdaki insanın üzerinde de bir negatif ağırlık var. Özellikle bu ev hayatıyla birlikte geldi. Yani kendi evinde de olabilir, ailesinden gelen. E, bu negatiflik onu biraz etkiliyor geldi. Tabi buraya özel olarak bakmakta fayda var. Yani kişisel seanslar zaten çoğunuz alıyorsunuz. E, kişisel olarak bakmak daha iyi olur. Böyle bir e, sıkıntınız varsa ulaşın. E, yani size baktığı zaman da diyor ki sen benim hayat arkadaşım gibisin. E, yani seni hayat arkadaşı gibi hissettim. Ya aslında zıt olsanız da birbirinize karşı bir uyumluluğunuz var. Yani bence anlaşıyorsunuz. Bakın hani uyumlusunuz, güzel zaman da geçirirsiniz. Sadece aklınızdaki insan böyle işte ağır abi olmak istiyor ya da işte ağır kadın olmak istiyor. Yani olduğu gibi davranmadığı için size karşı sıkıntı. İşte sürekli ters davranıyor, e, ters ters hareketleri var. Belki kendini kötü gösteriyor, kötü kötü şeyler yapıyor. E siz soğuyorsunuz. E, bu sefer de anlaşamıyorsunuz.
Ama biraz daha e, enerjinizi yükseltin. Özellikle bu beş ve yedi arasında, yani bu ayın gökyüzünde yıldız kavuşumu var. E, çok güzel dilek dua için sezgilerin açık olduğu bir zaman dilimi. Aynı zamanda işte bu seanslar veriyoruz falan, çok güzel zamanlar. Hem de dua, dilek, bunlara çok güzel niyetlerde bulunun. Titreşimler çok önemlidir. Evreni çok hafife almamak gerekir. İnanılmaz bir etkileşim var. Ee, istediğimiz şeyleri aslında birbirimize hızlı bir şekilde çekebiliyoruz. Burada diğer insanların göremediği şey bu. Ee, evrende de farklı bir aura var arkadaşlar gerçekten. Bu yüzden e, güzel şeyleri arzulayın, güzel şeyleri düşünün diyorum. Sizin biraz e, merkezinizde kalmanız lazım. Bakın şimdi bu okumayı ister bir beyefendi olarak izleyin, ister bir hanımefendi olarak izleyin. Sizin e, kendi kişisel benliğinizde diyelim enerji uyumsuzluğu var. Yani belki beyefendisiniz ama çok dişil enerjide kadınsı davranıyorsunuz. Belki hanımefendisiniz ama çok eril davranıyorsunuz. Yani bunu hala dengeleyememişsiniz. Normal olan nedir? Hani yeri geldiğinde dişil yanı kullanabilmek, yeri geldiğinde eril yanı kullanabilmek. Ama tabii bir hanımefendinin mesela dişil yanı daha çok kullanması daha onu yüceltir mesela. İşte burada adım atmamanız gerektiğini, yeni bir yola gitmemeniz gerektiğini, olduğunuz yerde kalmanız gerektiğini ama bu enerjideki sabit demeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi şöyle bir şey var ki, hani aklınızdaki insan karanlıksa siz ışıksınız. Hani o gece ise siz gündüzsünüz. Böyle bir hep bir terslik var. Uç nokta. Mesela o istiyorsa siz istemiyorsunuz. Siz istediğinde o istemiyor. E, bunu dengeye getirmeniz lazım arkadaşlar. Burada acayip bir dengesizlik var. E, ne oluyor? Enerji anlamında da bu itme çekme durumuna çok girmişsiniz. Hani bu sefer e, tam tersini yaşıyorsunuz sürekli. E, bu kişi e, duygusal anlamda duygularından hala kaçmaya devam ediyor. O yüzden üzerine gitmeyin. Yani hani duygusal olarak beklenti çalıştırmak, e, üzerinde durmak çok da iyi olmayabilir. Çünkü zaten kaçıyor. Ama biraz daha açık fikirli olacak ilerleyen dönemlerde. Çünkü gerçekten çok bakış açısı açık değil. Beklenmedik bir değişim olacak sizin için. Onun için de beklenmedik bir sıkıntı içerisine girecek. İlerleyen dönemlerde on günlük süreç içerisinde bir sıkıntısı var.
Özellikle e, birbirinizi çok hissedeceksiniz. Hani böyle mesela telefon elinize gider, tam ona bakayım derken o da çevrim içi olur. Bir anda aramak isterken o arar. Ya da tam onu düşünürken bir şey yapar. Böyle şeylere çok açık olacağınız bir dönemden geçtiğinizi görüyorum. Gerçi siz e, çok bir çölün içinde gibi hissediyorsunuz. Hani her şey o kadar böyle bir sis gibi belirsiz duran, yorulmuşsunuz. Yani düşünüyorsunuz böyle e, çok soğumuşsunuz bir kere. Hani sizi orada tek bir şey tutuyor ama bunun nedenini göremiyorsunuz. Hani bunca şeye rağmen nasıl duruyorum diyorsunuz. Ee, burada işte bu kısır döngü biraz daha devam edecek arkadaşlar. Hani e, bu kişiden size bir e, beklenmedik bir haber gelecek ama yani bu haberler hep aynı haberler gözüküyor. İşte bu süre zarfında depresyona çok açıksınız. Zaten bu Neptün transiti var. Gerçi Neptün S'de biraz daha kötü. E, bu da daha çok bizi durağanlaştırıyor. Hem de duygusallaştırıyor hem de duygusal halin kötü hallerini bize hissettiriyor. E, burada kendinizi çok yalnız, boşlukta kaybolmuş hissedebilirsiniz. Buna çok girmemeye çalışın. Çünkü bunlar sizi biraz daha yoracaktır. E, aklınızdaki insanda bir tereddüt var arkadaşlar. Yani hani diyeceksiniz ki o bana o kadar hata yaptı, ben onunla olmayı yine düşünüyorum ama e, bu adam, bu kadın <laughs> bana niye güvenmiyor? Bakın gerçekten öyle bir şey var. Yani sizi bir seçenek haline getirmiş. Diyor ki benim hayatımda üç tane yol var. Bir tanesi seninle olmak, bir tanesi olmamak, bir tanesi de başka bir insanla olmak. Şimdi diyor ben ne yapayım? Yani tereddütler içerisindeyim. Yani benim için hangi seçenek daha iyi diyor. Bunları düşündüğü bir evrede. Yani e, sizinle olmak da onun kafasına tamamen yatmamış, olmamak da. O yüzden net bir karar veremiyor. Burada size diyor ki hani sen güven, teslim et sistemi, her şey kendiliğinden zaten olacak. Ha şöyle bir şey var, bakın şu anda bu kişiyle aranızda bir mesafe, uzaklık varsa hiç sıkıntı etmeyin. Bu sizin için daha hayırlı. Çünkü neden? Çok çok belki her gece ağlardınız. Çünkü çok kırıcı sözleri var. Çok e, hayatında sevmediğiniz hareketler var. Hani bu süre zarfında değişmesi için ayrı olmanız belki de sizin için daha hayırlı. Yoksa sürekli e, daha da yani bir insanı bir kere kırmak vardır. Bir de on yerinden on kere on defa kırmak vardır. O yüzden bırakın, uzaktan izlemeye devam edin. Bu kişiyi bence bu süreçte en hayırlısı o gözüküyor. Bu kişinin isminde K harfi var. V harfi gelmiş. A harfi, bir de B harfi var. Burç olarak ikizler, akrep, oğlak, terazi, boğa ve yengeç burcu geldi. Tabi bunlara çok odaklanmayın. Bunlar an enerjisidir.
Bugünlük bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Özel seanslar için, özel danışmanlıklar için Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Sizler de randevu tarihinizi oluşturabilirsiniz. Yoğunluğumuzdan ötürü biraz geç dönüşler sağlanabilir. Sabırla beklemenizde fayda var. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.